Kıymetli takipçilerim, uzun araştırmalardan sonra size altyapıyı verip de sen kadın değilsin, kadın olamazsın sen, kadın gibi davranmıyorsun, sen kocana çocuğunmuş gibi davranıyorsun diye diye size uzun araştırmalar sonucu, böyle Ar-Ge çalışmaları sonucu beyninize böyle nokta atışı atmıştım ya. Onun sonucu geldi. O kadının kokusunu ve o ailenin kokusunu oluşturduk. Şu kadarcık ama ben büyük yaptım yani. 40 günlük değil de böyle 3 aylık gibi. Hani böyle 5 milimlik falan değil. Size ekonomik boyda aile kokusu oluşturdum. Hatta yakında ergenlerde çıkacak o ergenin kokusu. Nasıl mı yapacağız? EFT vuruşlarını kullanacağız. EFT vuruşları, tıbbi bilgimle size söyleyeyim. EFT, akupunktur tedavisi ile ilgili olan aslında bir bölümleri var. Belli noktalarda, belli yerlerde tık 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 vurarak olumlama yaptırtıyor size. Yani oradaki kötücül duyguları alıp iyicil duyguları getirdiğini iddia ediyor. Yalnız şu da var arkadaşlar. Hayat hep iyicil duygularla, hayat hep oh çok Pollyanna'yla, ay çok güzel çok güzelle geçmiyor. EFT'nin yapamayacağı çok da şey var. Hayatın gerçekleri kafamıza dım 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 diye vurmuyor. Küt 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 diye çekiçle de vurabiliyor. Kişi ailesini, kişi çocuklarını, kişi kocasını, kişi belki hayatta en değer verdiği her şeyini de kaybedebiliyor. Kendimi seviyorum, değer veriyorum, kendime sarılıyorum. İşte kafamdaki kellikte olumladığımda geçecek gibi bir olay yok. Ya da şu kokucağıza bürünüp de işte sağdan soldan yukarıdan aşağıya hem tuzları kavurup hem de bu kokuları sürüp böyle sadece bir damla EFT yaptığımda ben o güzel, o özel kadınım, o erkeğin isteyebileceği tek kadınım dediğimde benim beynim, bu benim akıllı beynim, her şeyi verdiğimde olduğu gibi alan beynim o kadının olduğunu sana iddia etmeyecek. Benim beynim diyor ki ben niye her erkeğin istediği emek, çaba sarf ettiği bir kadın olayım ki? Ben sevdiğim kişinin eşi olmak isteyebilirim. Onun karısı, onun sevdiceği olmak isteyebilirim diyemez mi? Diyebilenler için şunu iyi bilin. EFT sadece bir tekniktir. Ama geri planında olumlamaların işe karışmasıyla oluşan tekniğin içine su kattılar arkadaşlar. Öyle EFT ile başladım. Aa, sadece yazıyorsunuz, sadece EFT yapıyor ama psikolog. Yani bir sıkıntı var mı?
EFT'yi verdiği anda vuruşlarla tık tık yılların getirdiği akupunktur tedavisi yapan biri olarak bu kadarcık vuruşlarla oraya etki etmezsin kardeşim. Akupresörle de akupunktur etkisini almazsın kardeşim. Ama öyle bir kavram kargaşası yaşıyoruz ki biz şu anda. EFT mucizevi bir tedavi şekli, EMDR ayrıca bir mucizevi tedavi şekli. Ona yapanlar normal psikolog işte diyelim ki 2000 liraysa 4000 lira alabilir. Ve sen o mucizeyi yaşarsın. Evet yaşarsın. 3 ay yaşarsın. Parayı verdin. Birazcık böyle bayıldın. Ondan sonra verdiğin paranın hakkını çıkarırsın. 3 aydan sonra o balayı dönemi falan biter. Yahu ne oluyor der. Duvara şap diye vurursun kafacığını. Aldanmayınız rica ediyorum. Hiçbir teknikte akupunktur, hacamat, EFT, EMDR gibi tekniklerde hiçbir şekilde mucizevi bir olay yoktur. Her şey kafada bitiyor. Şu kafacığımız varsa var ya, bilişsel davranış terapi, konuşma terapisi, logoterapisi, her şeyi bırakın. Kabul ve kararlılık terapisi, hepsini bir kenara bırakın. Ya insanız veya insanız. Bazen dibe çakılırım, bazen tepeye çıkabilirim, bazen çok iyi hissederim, bazen kötü olabilirim. Sadece bu 3 hafta, 1 ay, 1,5 ay devam ederse çok kötü çakıl, sürekli dibe çakılmalar. Lütfen bir hekiminize gidin. Öyle hemen ufacık, ay ya çok ağrıyorum, her yerim ağrıyor, ben de bir şey mi var, bir şey mi oluyor acaba, şu mu eksiklerle kafanızı biraz bekleyin ya. Alın işte naneni içeceksiniz, ıhlamurumu içeceksiniz. Yani güzel, size zarar vermediğini düşündüğünüz, sizin aşina olduğunuz bitki çaylarını severek içebilirsiniz. Ama böyle pat diye ufacık bir sendromda eyvah bir şey oldu haline girersen obsesif kompulsif bozukluğa gidersin. Hipokondriyak dediğimiz hastalık hastalığı moduna girersin. EFT mucizevi bir yöntem değildir. Hiçbir koku seni o kadın yapmaz. Hiçbir koku seni o erkek yapmaz. Hiçbir kozmetik seni çok güzel yapmaz. İnsanın güzelliği içindedir ya. İnsan, insan olmaya adapte olduğunda, insan çevresine şöyle gözünü açıp baktığında, insan yahu bu dünyada benden başkaları da var dediğinde, infak ettiğinde kardeşim iyi olur. Tedavi ne biliyor musunuz? Bir sürü böyle yamulan, bilinçaltı çalışmalarından enkaz halinde olan kişilere bana geldiğinde ya sen bir doktorsun ne yapıyorsun diyorlar ya, akupunktur yanı sıra. Ne yapıyorum biliyor musunuz?
Para mı var kardeşim? Çok mu gittin? İnfak edeceksin diyor. İnfak. Sadaka değil, infak. Canın acıyacak. 10.000 seans mı verdin kardeşim? 10.000'den fazla sen şu yetime vereceksin. Hadi git bak. Uğurlar ola. Sen iyileşeceksin. 3 ay bana ver diyor. Sen verdikçe mutlu olacaksın. Ve unutma, çok acı çekenler de var. Gerçekten şu halde, şu konumda sen her şeyim iyi olsun derken bilinçaltıyla yolun kesiştiyse, EFT ile de yapıp da kafaya vur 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 çürüttüysen bir taraflarını ve olmuyorsa olmuyorsa diye düşünüyorsan ama ona dünya kadar seans bayıldıysan sen gel bu tarafa da ver. Hiçbir şeyin mucizevi etkisi yok. Bir kere bunu kafanıza sokun.